Sıçra. Hayır bak böyle dökmen lazım ki sıçramasın.
Konuştu şefker.
Bak gördün mü?
İçine maya atacağız bunun ve karıştıracağız. Aha dur, sen parmağını koy, şeker alsın. Lip gloss'um sürüldü.
Ya.
Ne yaptın?
Hiç.
100 ml zeytinyağı döker misin bunun içine?
Ya kafam lipstick oldu.
Dur şimdi. Kaldır.
Elemeden koyarsak ne olsun?
Aha.
Bunu elenip konmaz mı? Topak topak olmaz mı şimdi bu? Neyse artık karıştırıyorum. Hayır onun cihazı o değil.
Ben bunu pirinç yıkamada kullandığım için asıl amacını unutmuşum. Woohoo! Bu yarım saat mayalanacak. Ben de Antakya peynirlerini keseceğim.
Bunları böyle minnoş minnoş mu keseyim?
Evet aşkım.
Onu ben mi açacağım?
Evet, çünkü sen benim kahramanımsın.
Bıçağı şuradan takıyorsun.
Biliyorum aşkım nasıl açıldığını. Sen kendini biraz daha iyi hisset diye sana açtırıyorum.
Ben gazla çalışan bir insan değilim. Bana gaz vererek gaza getiremez. Oo, ben hiçbir şey görmüyorum ha.
Aşkım gözlüğünü takar mısın? Senin gözlerin 4,5 numara. Şimdi buraya birazcık un dökelim. Oklava lazım.
Nereden bulacağım ben sana oklava?
Oklavamız yok. O yüzden streç filmi açıyorum. Şimdi ben böyle keseceğim. Sen bu kestiklerimi bunu alacaksın. Nasıl? Biraz fazla değil mi sanki?
Hayır, fazla salça göz çıkarmaz diye bir laf var.
Hangi pizzayı en çok seviyorsun?
Hepsini.
Ben hangi pizzayı en çok seviyorum?
Peynirli.
Pizza mı hamburger mi?
Senin için mi, benim için mi?
Önce senin için.
Pizza.
Benim için pizza mı hamburger mi?
Hamburger. Hatta ilk önce patates kızartması, sonra hamburger.
Benim en sevdiğim sebze.
Kereviz bence.
Senin en sevdiğin sebze yemeği <laughs> kereviz.
Haydi bakayım fırına, yallah.
15 dakika pişmelerini bekleyeceğim.
Çek çek, açıl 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 açıl. Şey gibi olmadım mı? Dönerci hacı gibi olmadım mı? Ne unuttuk üstüne? Yeşil biber olur bunların üstünde.
Ben yarım bakayım, olur mu?
Tamam, yarısını da bana ver işte.
Çok güzel olmuş.
Ne yapıyorsun sen?
Aa, bir tane daha. Bu ne?
Eline sağlık aşkım.
Evet.
Öpeyim. Hadi bye.
Bye bye.